Niye geldin şimdi caminin göstereyim çekim yaptığımız yeri.
Göster, göster yani bu köyün en güzel manzarasına sahip yer bence caminin ve mezarlığın karşısı.
Bir Fatiha'da okuyun arkadaşlar.
Yapabilecek bir şey yok. Kutu açılımını burada yapıyoruz. Ee, dün bu çikolatayı almıştım. Çok fazla yazan oldu. Dubai çikolatası çok viral olduğu için ee, bu çikolatayı da merak edenler olmuş. Şimdi bunu test edeceğim. Görüyorsunuz. Ee, dün yedim. Ee, çok beğendim. Aşırı güzel. E, zaten ben fındıklı şeyleri çok seviyorum. Hiç böyle şey sakin açamam. Şu renge bakın. Şu rengin güzelliğine bakın Allah aşkına. <laughs> Seni nasıl yiyeyim ben şimdi? Of. Şöyle al şu iç dolgusunu. Of, çok güzel. Hmm. Fıstık işine bak kardeşim. Fındık. On numara.